Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Berhun. Bugün Ekrem İmamoğlu'na yaşatılanlara ve siyasi yasak getirilmesi konusunda fikirlerimizi aktaracağız. Ama bunun için biraz geri gitmek istiyoruz. Hatırlarsanız iki bin on bir yerel seçimini Aytaç Durak kazanmıştı. Ancak ardı ardına yapılan itirazlar sonucunda bir süre başkan koltuğuna oturamamıştı. Bu süreçte oylar yeniden, yeniden, yeniden sayılmıştı. Ve yapılan itirazların hemen ardından Y S K kesin sonucu vermiş ve Aytaç Durak'ın bin beş yüz oyla seçimi kazandığını duyurmuştu. Ancak bu itirazların ardından sonuç alamayan bazı çevreler bu kez de Aytaç Durak hakkındaki ortaya atılan iddiaları araştırmaya başladı. Bu iddialar sık sık dile getirildi ve sonunda Aytaç Durak tam yirmi sekiz Mart iki bin on tarihinde, yani otuz Mart seçiminin birinci yıl dönümünde hem de ASKİ'de bir temel atarken görevden el çektirildi. Aytaç Durak görevden alınmayı duyar duymaz yaptığı ilk değerlendirme yine her zamanki iftiralarla karşı karşıyayım. Hukuk üstün gelecektir. Birkaç gün sonra yeniden koltuğa oturacağım. Şüpheniz olmasın diye konuşmuştu. Ancak o bir süre dört yıl oldu. Soruşturma kapsamında Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Aytaç Durak'ın evinde, makamında ve Adana Demirspor Kulübü'nde aramalar yapıldı. Çok sayıda delil toplandı. Hatta büyük sanatçımız Barış Manço'nun kasetleri bile tutanak altına alındı. O gün AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer Çelik, Aytaç Durak'ın organize biçimde tertiplere giriştiğini izah etmişti. Yıllar sonra vatandaşın Bahçeli sahip çıksaydı hükümet seni görevden alamazdı sözünü diyecek olan Aytaç Durak, partisinin genel başkanı Devlet Bahçeli de beklentisinin aksine aklan gel dedi. O günlerde C H P Genel Başkanı olan Deniz Baykal ise ilginç bir açıklama yaptı. Baykal, Aytaç Durak görevinden alınmış, yargılanacak. Güzel de sen Aytaç Durak'ı görevden alıyorsun da RTÜK eski başkanı Zahit Akman'ı niye görevden almadın şeklinde bir açıklama yaptı. Yani Baykal'a göre eğer Zahit Akman da görevden alınsaydı hiçbir sorun kalmayacaktı. Oldukça ilginçti. Aytaç Durak yalnız bırakılınca dört yıl boyunca ikişer aylık uzatmalarla görev yapamadı. seksen altı müfettiş suç unsuru aradı, bulamadı. Aytaç Durak sonunda Hüseyin Sözlü'nün kazandığı otuz Mart'taki yerel seçimin hemen ardından göreve iade edildi. Tam bir gün içinde bir Nisan'da Aytaç Durak koltuğuna oturdu. Tabii kısa süre sonra da Hüseyin Sözlü'ye bu görevi iade etti. Yapılan suçlamalardan beraat eden Aytaç Durak aklanmıştı ama halkın iradesi dört yıl boyunca karalanmıştı.
Şimdi İstanbul'a bakıyoruz. Duruşu, kişiliği ve hizmetleriyle halkın takdirini kazanan ve tanındıkça sevilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu için de Aytaç Durak taktiği uygulanıyor. Ekrem İmamoğlu da seçimi kazanmış, itirazlar sonucu seçim iptal ettirilmişti. Tekrar yapılan seçimi kazanan Ekrem İmamoğlu için topal ördek örneği verilerek çalışmaları sınırlandırılmış ve sudan bahanelerle siyasi yasak getirilmek isteniyor. Ekrem İmamoğlu ise bu kararın hemen ardından pratik zekasıyla hemen halkın desteğini arkasına aldı. C H P ve İYİ Parti başta olmak üzere çok sayıda parti Başkan İmamoğlu'na tam destek verdi. Kamuoyunda asla yalnız yürümeyeceksin söylemleri üst seviyeye yükseldi. Yapılan ortak mitingde ise siyasi olarak ciddi derece etkili oldu. Halkın desteği arkaya alınmıştı. Yani daha önce dillendirilen biz bu filmi görmüştük söylemi İmamoğlu'nun akılcı manevrasıyla acaba bu film nasıl bitecek söylemine dönüştü. Daha önce yapılanlardan ders alınmıştı artık. Suçsuz olduğu halde yalnız bırakılan bir Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan siyasi rakip olarak görüldüğü için siyasi yasak getirilmek istenen bir başka Büyükşehir Belediye Başkanı'na. Bu değişim ne getirir? Ya da şöyle soralım. Acaba bu filmin sonu nasıl bitecek? Sevgilerle. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.